Loçadan Kıça kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bu kanal tamamıyla denizcilik, deniz, tekneler, tekne kullanma vesaire vesaire ile ilgili olduğu için ben de kanalımızın ilk videosunu evde çekmeye karar verdim. Nasıl? İyi düşünmüşüm değil mi? Deniz Tekne kanalı salon. Şaka bir yana şöyle bir durum var. Üst üste sürekli iki haftadır her video çekmeye çıktığımda deli gibi rüzgar, deli gibi yağmur. Ya hadi biraz daha bekleyeyim. En azından ilk videoyu, hani sonraki videolarda buraya geleceğiz ama ilk videoyu en azından marinada veya bir balıkçı barınağında çekmek istedim. Fakat Miko izin vermedin bize. Hava şartları, hava muhalefeti nedeniyle sizlere buradan sesleniyorum. Kısa bir video olacak. Bu videoda kanalımız ne için, ne amacıyla var, motivasyonumuz ne, kimleri hedefliyoruz, bunlardan bahsedeceğim. Ondan sonra arka arkaya, arka arkaya her fırsatta amatör denizcilik, tekne kullanma, sürat teknesi kullanma, kayıcı tekneler için özellikle yani plane olma, trim ayarları, işte yeni fiber tekne alacaklara öneriler, amatör denizcilik belgesi nasıl alınır, tekne liman kaydı nasıl yapılır. Bu arada e, ilk başta tabii biz küçük tekneler ve fiber teknelerle, yani Loça'dan en baştan başlıyoruz. Ancak kanalımızda yelkenli tekne kullanımı ile ilgili, yelken seyri ile ilgili bilgiler de yer alacak. Ne zaman? İleride üç vakte kadar. Şimdi dilerseniz şu kanala bak, biraz daha odaklanalım. Loçadan kıça ne demek? Şimdi arada denizci izleyicilerimiz hemen fark etmiştir oradaki kelime oyununu. Bir terim vardır denizciler arasında son çok kullanılır. Loça ağzından e, girip kıça yükselmek diye bir e, kavram vardır. Loça deniz taşıtlarının, teknelerin özellikle o pruvada demirlerinin teknenin içinden çıkıp o özellikle zincirin çıktığı o deliklere diyoruz biz. Tam freeboard'un üzerinde. Belki bulursam size güzel bir fotoğrafını koyarım. Biliyorsunuz genelde de hani eski, nasıl diyeyim, o özellikle orta çağ gemilerinde, bu işte galeon, karavel vesaire işte gibi gemilerde veya clipper'larda falan dümen en arkada, kıç üstünde, serdümen ve kaptan orada duruyor. Dolayısıyla bir teknede olunabilecek, bir gemide olunabilecek en iyi yer kıç üstü olarak addedilmiş. Dediğim gibi bu tamamen bir denizcilik kültürü, denizcilik ifadesidir. Loça ağzından bas-, girip kıça yükselmek diye bir tabir vardır. Yani her şeye en başından, en basitinden başlayıp bir miço olarak yavaş yavaş zaman içerisinde tecrübe ederek, deneyimleyerek, öğrenerek, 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 üzerine koyarak, üzerine koyarak kıç üstüne doğru yükselmeyi hedefliyoruz.
Eğer siz de yeni tekne kullanmaya başladıysanız, yeni bir tekne almak istiyorsanız ama nasıl bir şey olduğuna karar veremediyseniz ya da efendime söyleyeyim amatör denizci belgesi almak istiyorsunuz ama bu konuyla ilgili henüz bilgi sahibi değilsiniz. Amatör denizci belgeniz var ama içinize sinmedi, biliyorsunuz kolay veriyorlar bu ara. Ve bilgilerinizi birazcık daha doldurmak istiyorsanız işte Loçadan Kıça tam sizin kanalınız. Peki bu kanalı neden açıyorum? E, halihazırda benim zaten başka projelerim var. Başka yaptığım işler var. Ancak çok uzun yıllardır denizle iç içe bir insanım. Deniz sevdalısıyım. Sadece denizi değil, deniz taşıtlarına da ayrıca meraklıyım. Denizde hareket eden, denizde kullanılabilecek, seyir yapabilecek her şeye ayrı bir hayranım. Yani bana su yatağı verin yine mutluyum. Efendime söyleyeyim bir tane araba iç lastiği, kamyon iç lastiği verin yine mutluyum. Bir tane kocaman fitlik tekne verin yine mutluyum. Ha diyeceksiniz ki aman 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 güvencim elli dört fitlik tekne. Velhasıl deniz benim için hani karşısından oturup işte bir iki bir şey içilecek bir güzelliğin çok daha ötesinde bir şey. Hayatımın çok içerisinde, hayatımın odak noktasında. Hatta aynı zamanda işim de bu konuyla alakalı. Ben denizcilik fakültesinde çalışıyorum. Dolayısıyla denizcilikle ilgili bir şeyler yapmak illaki eninde sonunda benim kaçınılmaz olarak karşıma geliyor. Özellikle amatör denizcilikte tekne ve denizciliğe, tekne kullanmaya, işte amatör denizcilik faaliyetlerine yeni başlayan kişilerin ciddi bir bilgi bulamama problemi var. Bunu her yerde görüyorum. Bir sürü, bakın şurada göreceksiniz, harikulade kaynak olmasına rağmen yine de yeteri kadar kaynak olmadığını düşünüyorum. En azından ben de bu işlere girdiğimde YouTube'da çok fazla araştırma yapmak durumunda kalmıştım. Ha, keyifliydi. Harikulade insanlar ve enteresan deneyimleriyle karşılar. O yüzden hani diğer bu konuda içerik üreten değerli YouTube'daki denizcilerimize de sevgi ve selam gönderiyoruz buradan. Biz de kendi çapımızda, kendi vizyonumuzda ve kendi odağımızda bildiklerimizi paylaşmak istiyoruz. Özeti şu: benim denizcilikle ilgili bildiğim ama size aktarmadığım hiçbir şey kalmasın istiyorum. E, mümkün olduğu kadar doğru bilgilerin daha fazla kişi tarafından paylaşılıp artık kanıksanmış bilgiler haline gelmesini istiyorum. Başka bir de işin Don Kişotluk kısmı var müsaadenizle. Biraz da romantik bir tarafı var benim için. Amatör denizcilik kültürünün gelişmesine bakın şu kadar. Şu kadar. Yani aranızdan belki üç kişi, beş kişi burada bahsettiklerimizden sonra amatör denizcilikle ilgili biraz farklı bir boyuta geçmek isteyecek. İşte o, o anda ben tamam diyeceğim. Bu kanal amacına ulaşmıştır. Denizcilik kültürümüze, Türk denizcilik kültürüne bir, bir böyle kum tanesi kadar katkı sağlayabilirsem uykularım çok daha güzel olacak. Çok daha mutlu olacağım. Bir de öyle bir motivasyonumuz var.
Evet, peki bu kanalda neler olacak? Öncelikle onlardan bahsedeyim. Şimdi maceraya mümkün olduğu kadar giriş, gelişme, sonuç gibi başlamak istiyorum. Her şeyden önce amatör denizci kimdir? Nasıl amatör denizci olunur? Denizci gibi düşünmek, denizci gibi davranmak, denizci olmanın gerekleri nelerdirle başlayacağız. Amatör denizci belgesi nasıl alınırla devam edeceğiz ki bu ara çok kolay maalesef. Neler okunmalıdır? Neler izlenmelidir? Bunlardan bahsedeceğiz. Tekne seçimine devam edeceğiz sonra. Hangi tekne sizin için daha uygun olabilir? Hangi tekneler neler vaat ediyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Sonrasında motor yat mı yelkenli mi kısmı veya motorlu tekne mi yelkenli tekne mi kısmı gelecek. İlerleyen bölümlerde on dört bölümlük bir ilk giriş projesi bu. Yani inşallah on dört bölüme bütün bunları sığdırırız. Bakalım kısmet. Eğer sizler de beğenirseniz, memnun kalırsanız paylaşımlarımızdan, videolarımızdan belki devamını da getiririz. Daha sonra neler? Tekne seçimi, yeni başlayanlar için tekne seçimi, sıfır tekne alacaklara dikkat etmesi gereken bir takım noktalardan bahsedeceğiz. İkinci el tekne alınırken dikkat edilmesi gereken bir takım noktalardan bahsedeceğiz. Ben şöyle bir şey yapmayı pek düşünmüyorum. Yani en iyi tekne budur insanı değilim. Bence her tekne en iyi tekne çünkü. Ee, şöyle olayı belki ele alabiliriz. Hangi kullanım amaçlarında hangi tekneler daha böyle güneş gibi parlıyor, onlardan bahsedebiliriz. İlk başta biraz daha olaya dedim ya, Loça'dan başlıyoruz. Yani tipik küçük beş altı maksimum yedi metre olan, yüz beygiri geçmeyecek, hatta tercihen dokuz dokuz beş metre, yani ilk başta daha ufak motorlu tekneler ile ilgili püf noktaları, kullanma detayları, tekne kısımları ile ilgili pratik bilgiler üzerine odaklanacağız. Zaman içerisinde genel tekne kullanma bilgileri, işte efendime söyleyeyim rotalar, seyir tutmalar, dilim döndüğünce, aklım erdiğince bir şekilde, e, sizlere kendi bildiklerimi aktarmak istiyorum. Tamam. Bunlar işin Loçadan Kıça amatör denizcilik yolculuğu kısmı. Bir de bu teorik kısmıydı. Bir de işin pratik videoları var. Pratik videolarda da yine dediğim gibi imkanlarım dahilinde size seyir videoları, demirleme videoları, tek başına, e, ayrı, limandan ayrılma, yanaşma videoları, römork kullanma, işte römorkla tekneyi atma veya römorkla tekneyi toplamada küçük püf noktalarından bahsedeceğim. Başka neler olacak? Bahsetmiştim ya, ben uslanmaz bir deniz aşığıyım. Yani denizde olmak, deniz taşıtlarında olmak hep beni mutlu ediyor. Bol tekne videosu çekeceğim. Şimdiden hazırlanın. Ona göre söyleyeyim, ben çerçeveyi çizeyim, sonra isyan etmeyin. Bol bol tekne, her fırsatta tekne videosu. Farklı farklı tekneler, kıçtan takma, içten takma, dizel, benzinli, yelkenliler vesaire vesaire. Üzerine binip sizlere tanıtabilme fırsatı yakaladığım bütün te- tekneleri tanıtmak istiyorum.
Evet, çok konuştum. Şimdi siz tabii tanımıyorsunuz beni. Ben biraz fazla konuşuyorum. Zaman içerisinde birbirimize alışırız inşallah. Umuyorum faydalı olmak istiyorum çünkü sürekli size. Umuyorum biraz bir nebze de olsa, şu kadar da olsa faydalı, yararlı, değerli bilgiler verebilirim sizlere. Amacımız bu. İlk videoda kanalımızla ilgili henüz anlatacaklarım bunlar. Bundan sonraki ikinci videomuzda inşallah amatör denizci belgesi nasıl alınır falan filan bunlardan bahsedeceğim. İşte bu denizci gibi düşünmek, amatör denizci nedir, amatör denizci belgesi mi alayım yoksa illa başka bir belge mi almalıyım? Onlardan bahsedelim istiyorum. Sonra hangi tekneyi seçmeliyiz kısmı var. Ondan sonra motor yat yelkenli, gemi tipleri, gövde tipleri. Gövde tipleri bence mühim bir konu. Motor mevzusu yine mühim bir konu. Ama dediğim gibi burada şey gibi düşünmeyin. Ben olayı biraz kamplaşmaya götürmeyelim. Hani Hondacılar, Mercury'ciler, işte falanca markacılar falan. Öyle değil. Ben bütün, bütün yani e, <laughs> pazardaki bütün deniz motorlarına hastayım. Bütün teknelere hastayım. Hepsinin ayrı ayrı hastasıyım diyebilirim. Neyse. Bu giriş videomuzdan bu kadar. Ee, ilk videoda sizi çok baymak istemiyorum ama şunu söyleyebilirim. Kollayın kendinizi. Bu yaz hedefimiz sizleri koltuğunuzdan kaldırıp birer tekne sahibi yapıp denizde emniyetli bir şekilde, emniyetli bir şekilde sevdiklerinizle ya da kendinizle güzel zaman geçirmenizi sağlamak. İnşallah böyle bir hayalimiz var. Daha doğrusu sizin böyle bir hayaliniz var. Ben onu hissediyorum. Ben bu hayalinizde sizi desteklemek istiyorum müsaadenizle. Bravo, çok güzel, devam diyen arkadaşınız olmak istiyorum. Cüretimi mazur görün. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum değerli izleyiciler. Bu videoyu burada bitiriyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.